Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Yılmaz Kuran, baştan beri yanlış olan sözleşmeli köleliğin geç de olsa kaldırılması, yanlıştan dönülmesi önemlidir dedi. Eğitime ayrılan bütçenin yetersiz olduğunu belirten Kuran, okullarda hizmetli bulunmadığını, bu meselenin de velilerden para toplanarak çözülmeye çalışıldığını, bu konunun da zaman zaman okul idarelerinin sıkıntıya girmesiyle sonuçlandığını söyledi. Eğitim öğretimde en büyük sorunun öğretmen açığı olduğunu savundu. 380 bin atama bekleyen öğretmenin bulunduğunu vurgulayan Kuran şunları kaydetti. Bu gençlerimizi okutmak için ailelerin nelere katlandığını kendilerinden başka kimse bilemez. Yetkililerin bütün bunları da düşünerek 25-30 yaşlarındaki gençlerimizin ailelerinden harçlık almanın ne kadar zor olduğunu da unutmasınlar dedi.
Tabii ki zaman zaman işte bu senede olduğu gibi Milli Eğitim Bakanı 55 bin öğretmen atamasını yapacağını açıklıyor. Ama arkasından bakıyorsunuz o 55 binin 30 bini ancak ya da 35 bini ancak alınıyor. Bir de işte 1 Haziran'da yapılan atamalar var. 28.500 civarında. Bu atamalar gerçekleştikten sonra ataması yapılan öğretmen arkadaşlarımız Eylül'de göreve başlatılacak. Yani en az 3 ay sonra. Madem ki atamasını yaptınız, ya 1 Haziran'da atamasını yapmayın ya da 1 Haziran'da yaptıktan sonra Temmuz'a kadar, hatta Temmuz'un ortalarına kadar eğitim öğretim devam ediyor. Bu arkadaşlarımızı göreve başlatın. Çünkü bu gençler özel dershanede, işte özel okullarda, şurada burada 3 ay çalışmak istediklerinde Milli Eğitim Bakanlığı bu atamayı gerçekleştirdiği için çalışamıyorlar.